Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir Minecraft oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir blok Trench oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu oyunda dikkatli olmamız lazım. Oyunların, o blokların hepsi tuzak. Hepsi tuzak. Güvenli değil. O blokların hepsi tuzak. O yüzden dikkatli olmamız lazım. O zaman hadi başlayalım. Tehlikeli bloktan dikkatli olmamız lazım. Çünkü onların TNT'ler var onların hepsinde. TNT tuzağı var. Trench oynuyoruz. Bunlardan dikkatli olmamız lazım. Bunların hepsinde tuzak var. Bunun için burada dikkatli olmamız lazım. Hayatta kalma yapalım. Tamam. Çok dikkatli olmamız lazım. Bu redstone meşalesi, bu da ender gözü. Oraya atıyorum. Oraya atıyorum. Ben oraya atmayacağım ya. Yanlış ender gözünü seçmişim. Bu yanlış. Yanlış olanı seçmişim. Ben. Buralarda bir yerde ender gözü olmalı. Yenisini alacağım. Bu değilmiş. Ah, bakın.
O zaman neden? Ha, yer kalmamış. Oynamadığım oyunları sileceğim arkadaşlar. Bunu sileceğim. Zaten bu ne oyun ya? Bunu sileceğim. Ben bunu sevmiyorum. Gördüğünüz gibi sizinle Trapper Block oynayacağız. O blokların hepsi tuzak. O yüzden o blokları dikkat etmek lazım. Tekrar yer kalmamış sanırım. Tekrar bazılarını sileceğim. Onşanton. Barfaniker. Pets. Kes dedim ya. Pet diyecektim. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Ben yanlışlıkla normal Minecraft'a girdim. Tamam. Evet. Başka Minecraft oynuyoruz. Başka. Onların hepsinde tuzak var. O yüzden onlarla dikkat etmek lazım.
Mangal sefası
Evet, yine reklam giriyor gördüğünüz gibi.
değer veriyor.
Tuzak. Bize tuzak yapmışlar. O yüzden hayatta kalmamız lazım. Evet, bir blok challenge oynuyoruz. Çok dikkatli olmamız lazım. Bir de canavarlara yakalanmamamız lazım. Hayvanları da. Biliyor musunuz, hayvanlar da bu oyunda bize saldırıyor. Hayvanlar bize saldırıyor. Onlara da dikkat etmemiz lazım. Bu yaratıcı modlu oynanıyor ama yine de ölüyoruz hayvanlardan, canavarlardan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.